Efendim merhabalar. Yine Fethiye'ye gideceğiz. Fethiye'de Hacer Hanım'ın evine konuk olacağız. Bizim için diritme yapacak. Başka bir ismiyle kölle veya dirgit. Daha çok kutlamalar için yapılan yöresel bir yemek. Buyurun bakalım izleyelim.
Herkese merhaba. Bugün farklı bir ara öğün tarifi vereceğim. Tarifimiz bölgede diritme veya kölle olarak geçiyor. Başka yörelerde daha farklı isimler olabilir. Tarifimizdeki malzemeler sağlıklı tahıllardan oluşmaktadır.
İşlenmemiş buğday temel maddemiz. Bunun yanında kuru baklagiller kullanıyoruz. Artık evinizde ne varsa kuru fasulye olur, kuru nohut olur, kuru bakla olur, kuru börülce olur. Bunlarla diritmeyi yapacağız efendim.
Malzemelerimizi hazırlayalım. Önce 5 bardak buğday ayıklanmış, temizlenmiş olması lazım. Buğdayımız işlem görmemiş. Tarladan kalktığı gibi taşını ayıkladık diye.
Yöresel bir yemek ama o çevrede, yani Fethiye çevresinde de çok farklı yapım şekilleri var. Kuru mısır ekleyen var, fındık kullananlar var, varoğlu var. Yani bu sizin imkanlarınıza bağlı olan bir yemek. Biz 3 malzemeyle yapıyoruz.
İsterseniz buna mısır da ekleyebilirsiniz. 5. 1 çay bardağı kuru fasulye, 1 çay bardağı nohut ekliyoruz. Bunu bir sefer ıslatıp süzelim. Suyunu böyle bir defa yıkattırıyorum. Tozu gitsin diye. Yıkamış olduğumuz malzemelerin üzerine suyla doldurduk. Bir gün beklemeye alacağız.
Malzemelerimizi suda bir gün beklettik ki yumuşasın, daha kolay pişsin.
Şimdi dünden beklettiğimiz tahıllarımızı yavaş yavaş süzüyoruz. Çok güzel şişmişler. Şimdi düdüklü tenceremizi alıyoruz. Daha önce kurutmuş olduğumuz kırmızı biberlerimizi üzerine atıyoruz. Yarı acı yarı tatlı olsa daha güzel. Hepsi acı olursa çocuklar yiyemezler. Şimdi üzerini suyla dolduracağım.
Malzemelerimizi düdüklü tenceremize koyduk. Burada üstünü suyla tamamlayacağız ama Akdeniz bölgesinin bazı kasabalarında, bazı beldelerinde bunu tavuk suyuyla da yapıyorlar. Bu da aklınızda bulunsun. Denemek isterseniz tavuk suyu da ayrı bir lezzet katabilir. Ne güzel söyledim ben ya.
Üzerine suyla dolduralım. Tuzunu sonra atacağız. Piştikten sonra.
Tuzunu piştikten sonra atacağız. Yerken Güneydoğu'da buna benzer bir şey diş hediği olarak da yapıyorlar. Hedik diye geçiyor. Aslında Anadolu'da çok kullanılan çok farklı bir kutlama yemeği de diyebiliriz. Çünkü düğünlerde, sünnet düğünlerinde, diş kutlamasında, toplantılarda tercih edilen farklı bir ikram.
Düdüklü tenceremizi kapatalım.
Önce yüksek ateşte pişirelim. Kaynadıktan sonra küçük ateşe alacağız. 45 dakika 1 saat kadar pişecek.
Arada biraz da ben sizi Fethiye'yi gezdireyim. Fethiye'de mesela çok güzel bir şemsiyeli sokağımız var. Şemsiyelerle süslenmiş bir sokak. Gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntü. Sonra Kayaköy var. Taştan eski evlerimiz var. Fethiye'nin manzaraları, Ölüdeniz'i. Kısa bir turdu bu. Bu kadar gezdiğimiz yeter. Tarifimize geri dönelim.
Toplamında 1 saat kaynatmış olduğumuz diritmeyi ocaktan aldık. Dinlendik, havasını çıkarttık. Şimdi yavaşça açıyorum. Güzelce pişmiş. Umarım şöyle. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde olacak. Suyu az olursa sıcak su katarsınız. Sıcak sıcak yensin. Tuzsuz pişirdiğimiz diritmenin tuzunu kendiniz ekin. Dileyen limonla, nar ekşisiyle, dileyen cevizle, acı pul biberle yiyebilir. Herkese afiyet olsun.
Evet, piştikten sonra süslemesi de size kalmış. Fındık, fıstık, ceviz, tuz, limon, nar ekşisi, zeytinyağı, pul biber, toz biber, artık damak zevkinize kalmış bundan sonrası. Afiyetle yiyin efendim. Elinize sağlık Hacer Hanım. Elleriniz dert görmesin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.